Teknokroki nokta com'dan herkese merhabalar, ben Erdinç Koyun. Bu videodaki konuğumuz X P G Summoner R G B aydınlatmaya sahip oyuncu klavyesi. X P G Summoner mekanik bir klavye. Cherry M X switchlere sahip. Hemen boyutlarından bahsetmek istiyorum. Yatayda dört yüz kırk dokuz milimetre, yüksekliği yüz otuz beş milimetre ve kalınlığı da kırk dört milimetre şeklinde. Siyah renk seçeneği var. Klavyenin kendisi dokuz yüz elli bir gram ağırlığa sahip. Manyetik özellikli bir bilek desteği var. Bu bilek desteğinin ağırlığı da yüz doksan bir gram. Şöyle gördüğünüz gibi plastik bir malzeme. Şurasındaki mıknatıslar yardımıyla bağlantı kuruyor ve burada da yumuşak, e, bileğinizi gayet rahat hissetmenizi sağlayacak konforu yüksek bir yastık bulunmakta. Şu şekilde hemen şöyle göstermek istiyorum elimle. Gördüğünüz üzere pozisyonlama bu şekilde. Satışa sunulan ürünün kutu içeriğinden W A S D yönok tuşları ve Windows tuşu özelinde kırmızı renkli tuş başlıklarının çıktığını söylemem gerekiyor. Elimize gelen örnekte bunlar kutu içerisinde mevcut değildi. Ancak satışa sunulan üründe bunlar bulunmakta. Şurada bir tekerimiz bulunmakta. Ses ayarlama fonksiyonu ve burada sesi tamamen kapatıp açma. Burada da hassas bir şekilde ayarlamamızı sağlayan bir teker bulunmakta. Klavyede şöyle güzel bir detay var. Şimdi gördüğünüz gibi R G B aydınlatma var ama F N tuşuna, yani fonksiyon tuşuna bastığımızda ek fonksiyonların yer aldığı tuşların sadece aydınlatıldığını şu an siz de ekranlarda görüyorsunuz. Burada beş farklı mod arasında geçiş yapabiliyoruz. Oyun moduna geçiş yapmak ve çıkış yapmamızı sağlayan tuş, müzik geçiş kontrollerini veya işte medya oynatırken geçiş kontrolleri diyebilirim, daha doğru olur. Onları kontrolünü sağlayabiliyoruz. Burada da arka aydınlatmanın ışık şiddetini dört kademe şeklinde ayarlayabiliyoruz. yirmi beş, elli, yetmiş beş, yüz şeklinde. Burada F N ve E S C tuşuna bastığımızda da varsayılan kutudan çıktığı ayarlara tekrar geri döndürebiliyoruz. Bu gibi tüm fonksiyonları kutu içeriğinden çıkan hızlı başlangıç kılavuzunda bulabilirsiniz. Böyle böyle birçok fonksiyon bulunmakta klavyede. Klavyenin X P G Prime isimli bir yazılım üzerinden, X P G'nin yazılımı üzerinden renk ayarlamalarını yapabiliyoruz. Gayet sade, anlaşılır bir arayüze sahip uygulama. Güncellemeleri hızlı bir şekilde kontrol edebiliyoruz. Şu an zaten ekranlarınıza geliyor.
Gördüğünüz gibi düzenlemeleri hızlı bir şekilde, basit bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Klavye ile ilgili deneyimlerimize geçmeden önce son olarak yüz milyon vuruş ömrü olduğunda söylememde fayda var tuşların. Cherry M X switchlere sahip olduğunu söylemiştim. Elimizdeki örnekte mavi renk switchler var ama farklı renk switchli opsiyonlar da sunulmuş. Evet, başka notlarıma şöyle bir bakıyorum hızlıca. Evet, iki adet U S B portuna bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Üzerinde bir adet U S B portu bulunuyor. Hemen size onu göstermek istiyorum. Şöyle gördüğünüz üzere bizim şu an mouse'umuz takılı. Şöyle çıkartıp size tekrar göstermek istiyorum. Şöyle gördüğünüz üzere üzerindeki U S B portunu da kullanabilmemiz için iki adet U S B çıkışını da bağlamamız gerekiyor. Bir tanesi klavyeye güç verirken diğeri de o U S B portunu besler nitelikte. Böylece arka taraftaki bir U S B portunu ön tarafa masa üzerine taşımış oluyoruz. Bu güzel bir avantaj sağlayabilir bizlere. Hemen şöyle elime alıp göstermek istiyorum. Şuradaki X P G logosu işlenmiş, güzel, gayet şık durmakta. Onun dışında herhangi bir başka marka detayı yok. Hemen şöyle arkasını size göstermek istiyorum. Şurada bir adet böyle yükselti seviyesi bulunan ayağımız bulunmakta. Gayet sağlamlar, kuvvetliler. Burada da ürünün tam model numarasını görebilirsiniz. Şöyle biraz yaklaştırıyorum. Model ismi olarak yine X P G Summoner yazıyor. İşte alt tarafta garanti koşulları işte ve çeşitli sertifikasyonlarla alakalı bilgiler yer almakta. Köşelerde silikon yüzeyler bulunuyor. Bunlar da gayet dayanıklı, sağlam durmakta. Evet, klavyenin üst tarafında metal bir malzeme olduğunu, alt tarafının plastik olduğunu söylememde fayda var. Fırçalanmış alüminyum bir tabaka bulunuyor. Üst tarafta bu gövdenin sağlamlığını arttırmış. Şurada da gördüğünüz gibi çift U S B çıkışlı kablo da oldukça güçlü, sarmal yapıda bir kablo. Şurada gördüğünüz gibi güzel şık bir logo işlenmiş. Kutu içeriğinde tekrar bir son kez dönmek istiyorum. Evet, şöyle göstermeden edemeyeceğim bunu. Şöyle çok güzel logo stickerların çıktığı bir kağıdımız var. Arkasını çevirdiğimizde Be a Hero gibi gibi bizi işte web sitesine yönlendiren kayıt ol kazan, X P G takımına hoş geldin ibaresi yer alıyor. Şöyle kenara koyuyorum. Bu İngilizce ve Türkçe hızlı başlangıç kılavuzu var. Onu da hemen size hızlıca bir göstermek istiyorum ve diğer dillerde de yine kapsayan garanti rehberi tarzında bir şey var. Şöyle gördüğünüz gibi hızlı başlangıç kılavuzumuzda tüm detaylar yer almakta. Fonksiyon ve F altı tuşuna basarak oyun moduna geçiş yapıp çıkış yapabileceğimizden bahsedilmiş. Makroları atayabileceğimiz tuşlar ve geçiş yapabileceğimizi, atarken nasıl atayacağımızı burada detaylı bir şekilde göstermiş. Yine burada da diğer ışık modları arasında nasıl geçiş yapabileceğimizi, temizlik yaparken, güvenliği yaparken nasıl yapabileceğimizi, iki yıl garanti sağlandığından bahsedilmiş. Biraz hızlı oldu farkındayım ama ne çok oldukça kısa sürede anlatabileceğimiz en fazla detayı sizlere bu videoda anlatmak istedik. X P G'nin Summoner klavyesi şu anki videoyu çektiğimiz tarih itibariyle, yani yirmi beş Mayıs tarihi itibariyle yedi yüz sekiz yüz T L civarlarında bulunabiliyor. E, belirli kampanyalarla yedi yüz T L altına da bulunabilir olacağını düşünüyorum ama yedi yüz T L civarında başarılı bir klavye modeli olarak karşımıza çıkıyor. X P G Summoner R G B aydınlatmalı klavyesi. Son olarak klavyenin bir sesinden, Cherry M X mavi switchlere sahip olduğunu söylemiştim. Son olarak bir sesini size dinletmek istiyorum. Evet, sesi de bu şekildeydi. Yorumlarda merak ettiğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince yanıt vermeye, cevap vermeye çalışıyor olacağız. Bu videodan bu kadardı. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.